Dostlarım, Kod Fatima on üç projesinden merhabalar. Çok heyecanlı bir bilgi aldım. An itibariyle söylüyorum, metafizik bir bilgi. Öncelikle onu söyleyeyim. Biliyorsunuz en son İsa Aleyhisselam'ın asası ve pelerinin yerinin tespitiyle alakalı yapmış olduğum çalışma e, olumlu bir şekilde tamamlanmış demiştim. E, ve oranın mühürlendiğini söylemiştim. E, an itibariyle söylüyorum, e, Türk e, Kadim Devleti'nin başına e, geçmesini beklediğimiz Kayaların oğluyla ilgili yeni bir, çok taze bir bilgi geldi. E, bu bilginin içeriği şu şekilde: e, an itibarıyla Kayaların oğluna yeni görevinin tebliğ edileceğini öğrendim. Ama e, bunu sordum, yani bir saat sonra mı, bir gün sonra mı, bir ay sonra mı? E, bana sadece şunu söylediler: an itibarıyla olabilir dediler. Bu da her an olabilir anlamına geliyor. E, dikkat! E, Türk Kadim Devleti ile e, işte aksakalları, aksaçları, yani derin devleti karıştırmayın. Bunun üstüne gelecek. E, oranın e, tüm yönetimi, daha doğrusu komutanı kendisi olacak. İnşallah e, inanıyorum ki şu anda içinde bulunduğumuz, ülkemizin içinde bulunduğu e, durum itibariyle e, bazı e, sorunlarımız var. Bunların kökten e, hallede, halledileceğine ümit ediyorum. Ee, inşallah e, bu beni çok duygulandırdı, çok e, sevindirdi. E, bir an önce bu tebliğin olması için dua ediyorum. Ezan da okunuyor şu an e, ve heyecanla e, bekliyoruz inşallah. Vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun. E, bizleri sevindirsin, düşmanlarımızı kahretsin inşallah diyorum. E, hiçbir şekilde acıması olacağını düşünmüyorum. Çünkü biz bunu e, an itibariyle söylüyorum, yüz yıldır bekliyoruz. Belki bizden öncekileri de hesaba katacak olursak iki yüz, üç yüz, beş yüz yıldır bu durumu bekliyor e, Türk milleti. İnşallah diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kalbiniz nurla dolsun. Görüşmek üzere.